Ben bugün sizler için arkadaşlar siz sizler için arkadaşlar ben size hızlıca e, kutlama puanları kastırma taktiğini göstereceğim. Şu anda bakın bizim mesela bin iki yüz yirmi beş tane kutlama puanımız var. Ee, şimdi siz önce ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu zaten birçoğunuz biliyor. Burada tüm gizli hediyeliklerinizi veriyorsunuz. Tamam mı? İlk aşamamız bu. Sonra arkadaşlar siz nereye geliyorsunuz? Ana ekranımıza gelelim. Şöyle göstereyim sizlere. Division Rivals'a giriyorsunuz ve elinizden geldiğince çok karşı atak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Karşı atak kazanınca arkadaşlar bakın şimdi ne olacak. Mesela ben birçok karşı atak maçı yaptım. Şu anda ben mesela ne kadar yapmışım? yirmi beş tane yaptım diye hatırlıyorum. beş. Ee, arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi burada ee, görevlerimiz var. Bu görevlerden hep karşı atak olanı yapın. Siz dört günde tam e, her gün yirmi beş tane karşı atak yapın arkadaşlar. Bir de bir tane teke tek yapın ilk gün. Tamam mı? Bir tane teke tek kazanınca ilk teke tek görevini tamamladınız ya. Şimdi yüz tane maç yaptınız. Ve elli tane de karşı atak kazandınız. Tamam mı? Sonra siz elinizden geldiğince çok teke tek oynayacaksınız. Ee, ve yirmi beş tane teke tek kazanınca arkadaşlar toplam tüm ödüllerimizi bu şekilde alacaksınız. Sizin bence zamanınız kalmıyor arkadaşlar. O yüzden bence milli maçları boş verin, milli maçlar görevini. Bakın benim mesela şu anda kaç tanem var? Dur puanlarımı size göstereyim harcamadan. Bakın bin iki yüz yirmi beş tane benim kutlama puanım var mesela. Ve arkadaşlar ben üç tane görev tamamlayarak bir tane e, doksan yedilik oyuncu alabilirim. Bakın şimdi. Geliyorum. E, ve doksan yedilikler. doksan yedilikler bin altı yüz istiyor gördüğünüz gibi. Yani bizim üç yüz yetmiş beş tane ihtiyacımız var. Yani üç tane görev tamamlamamız lazım. Biz elli tane karşı atak kazanıp ben elli tane karşı atak kazanacağım. Toplam e, iki yüz elli tane puanım olacak. iki tane de tek, teke tek kazandığım gibi arkadaşlar ben de e, bedavaya alabileceğim. Aa, hatta yirmi dörtte yirmi beş diyor. Sizlerden bir, bir tane de karşı atak atalım. Hemen.
E, kamerayı kapatayım arkadaşlar. İyice görün diye kamerayı kapattım bu arada. Haberiniz olsun. Rakibimiz fırsatlar, eyvah, fırsatlar çok kötü geldi. Arkadaşlar bizim kazanmamız ya da kaybetmemiz şimdi bu maçta önemli değil. Önemli olan maçı yapmamız. Ve hemen fırsatta başlattı bizi. yüz altı gen doksan kimyalık bir takıma karşıyız. Biz yüz altı gen seksen altı kimyayız. iki, bir ve maç başladı. Kane. Kane. Şöyle geç oğlum. Vur, vur, vur. Adamsın. Kane attı. Çocuklar haydi. Haydi çocuklar haydi. Lan. Şöyle bir çalım atayım dedim de olmadı. Neymar Junior. Ve iki sıfır. Şut şut şut, Neymar at onu. Neymar atamadı orayı. Neymar. Güm. Adamsın be Neymar. Şöyle patlatırız kafanıza. Aa, dur, çok şey yaptım. Çok fazla verdim ya. Neymar. Atarsın onu. Adamsın. Neymar Junior. beş dört. Harry Kane. Adamsın ve maçımız da bu. Bu arada büyük ihtimalle aldık. Ana. Olmadı. Neymar. Neymar Junior ama şurayı geç ya Neymar. Arkadaşlar gördünüz mü? Beceri hareketini ancak ikincide aldı. Ve şu anda maçı yeniliyoruz. Önemli değil. Ay lan, vurdum vurdum. Gördünüz mü? kırk bin lan. Ne yapıyor bu? Önemli değil. Biz görevimizi yaptık mı yaptık. Ödülümüzü aldık mı aldık. Şimdi ve işte bakın görevimiz tamamlandı. Rekabetçi üçte beş. Hemen görevimizi de alalım. Dur. Ödülümüz şuradaydı. Yaz tatildeydi. Aldık şu ödülümüzü de ve şu anda bin üç yüz elli, bin üç yüz elli tane kutlama puanımız oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de tümünü açın. Hepinize iyi günler. Bay bay.